Akademisyen ve yıllarca üniversitelerde akademisyen olarak görev yapan ve emekliye ayrılan, emekliye ayrılmış saymıyoruz kendisini. Oldukça verimli günler geçirmesini bekliyoruz. Uşak İl Temsilcisi, Türkiye Bilişim Derneği Uşak İl Temsilcisi Pedagog Doktor Mehmet AKSÜT Hocam konuğumuz. Hoş geldiniz diyorum efendim.
Teşekkür ederim.
Evet hocam, nedir bu internetin Türkiye'ye gelişinin 18. yıl dönümü ve doğum günü olarak bugün kabul ediliyor. Bundan biraz söz eder misiniz? Yani internet kullanımı nedir ve Türkiye'ye 18 yıl önce girmiş olduğunda biz de yeni öğrendik. Bundan bahsedelim. Buyurun.
Evet, İnternet aslında yaşamdır.
Evet.
Hepimiz her gün hemen hemen açıyoruz bilgisayarımızı, e-maillerimize bakıyoruz. Bu alışkanlık haline geldi.
Yaşam biçimi oldu değil mi hocam? Evet.
Evet efendim. Ve yaşamın da her dalında kendisine yer buldu.
Evet.
Örneğin sayıyla ifade etmek gerekirse Türkiye'de internet kullanıcıları %38.
%38. Evet.
%38'i Türkiye'nin interneti kullanıyor.
Evet.
İnterneti hiç kullanmayanlar da %58. Şimdi buna bakıldığı zaman gerçekten büyük bir fay kırığı var. Yani insanların bir kısmı internet sevdalısı, bir kısmı da tamamen yabancı.
Evet.
Tabii bunu açıklıkla söylemek lazım.
Hı hı.
Genç nüfus artık internetle yaşıyor. Bunun için de bir pedagog olarak ben şunu söyleyebiliyorum. İnternetten korkmayın. İnternete dokunun. Ancak gerekli tedbirleri, önlemleri almak kaydıyla.
Yani doğru kullanın demek istiyorsunuz. Yani interneti doğru kullanalım, doğru kullandıralım ve doğru yerlerde internet bulunsun diyorsunuz.
Evet efendim. Evet. Kesinlikle.
Evet.
Bilhassa okullarda, kamu hizmetlerinde, kültürel mirasın aktarılmasında, sanayide internet vazgeçilmezler arasında.
Evet. Resmi dairelerde tabii ki, üniversitelerde, yani ilköğretim okullarından başlayarak devletin resmi okullarında, hatta özel okullarında internet kullanım alanları her geçen gün yaygınlaşıyor.
Evet efendim. E-devlet uygulamaları var biliyorsunuz. Evet. Evet.
Ama dediğiniz gibi internet eğitimi almak için insanların sizin gibi pedagoglara bir şekilde uğramaları ve müracaat etmeleri gerekir diyorsunuz, değil mi?
Evet. Bununla birlikte bilinçli anne babalar da en az bir pedagog kadar çocuklarını yönlendirmede başarılı olacaktır.
Evet. Evet.
Çünkü kendi söküğünü dikmek gibi kabul etmek lazım.
Evet.
Her eve bir pedagog bulunamayacağına göre ana baba eğitimi ve bilinçli internet kullanımı için de bu konuda yayınlanmış eserlerin incelenmesi, yaygınlaştırılması ve internet aracılığıyla bilginin taşınmasına önem verilmesi gerekir.
Evet. Evet.
Şimdi Uşak ele alınırsa, Uşak'ta gerçekten biz 3 yıl önce Emniyet Müdürü ile birlikte internet kafelerle ilgili bir araştırma yaptık.
Evet.
Ve orada gördük ki emniyet birimleri bu konuda çok hassas davranıyor. Ana babalar da aynı şekilde duyarlı. Okul idareleri de duyarlı. Yüzün üzerindeki internet kafeyi denetlediğimizde herhangi bir aksaklık görmedik. Aksine internet kafe sahiplerinin sorumluluklarını sergilediklerini ve herhangi bir aksamaya meydan vermediklerini de gördük, şahit olduk. Bilimsel bir bulgu olarak da Çanakkale Üniversitesi'nde internet kafelerin sosyal yaşamdaki yeri diye bildiri olarak sunduk. Şimdi burada görülüyor ki eğer kamu kurumları ve aileler işbirliği yaptıklarında, özel sektör de kendine düşeni yerine getirdiğinde internet zararlı değil.
Evet.
Ancak elektriği de kullanıyoruz, suyu da kullanıyoruz, interneti de kullanıyoruz. Nasıl ki elektrik kontağından bir fabrika kül olabiliyor veya bir telefonla yanlış bir görüşme veya sonuçları bağlayıcı olan herhangi bir görüşme yapıldığında iki taraf da zarara uğrayabiliyor. İnternet de böyledir. Yani internet araçtır ve internete dokunmak gerekir diyoruz.
Evet.
Bu arada buyurun.
Peki hocam, ben şunu merak ediyorum. Türkiye internete gelişinin 18. yılını kutluyoruz dediniz.
Evet.
Bugüne kadar internet kafeler, internet öğreten yerler sizce bir okul gibi kabul edilebilir mi yani?
Bunu kabul etmek mümkün değil. Çünkü nihayetinde bir ticarethane ve bilhassa eğitsel denetimi yok. Yani eğitim yönetimi açısından ele aldığımız zaman orada bir psikolojik danışman yok, bir pedagog yok, bir öğretmen yok. Vasıflı, teknik bir eleman var orada genellikle. Biz bunu da tespit ettik. Ancak Eğitim Teknolojileri Genel Müdürlüğü Milli Eğitim Bakanlığı'nca bir genelge gönderdi. Okulların halka açılması diye. Okuldaki bilgisayar teknolojileri sınıflarının halka açılması amaçlandı. İşte sizin söylediğiniz belki burada gerçekleşebilecekti. Ancak bilindiği üzere okullarımızın da imkanları kısıtlı. En azından cumartesi, pazar okulların açılması, orada bir görevlinin alıkonulması veya o bilgisayarların güvenliğinin sağlanması okul yönetimi açısından da sakıncalar doğurduğundan bu genelge yürürlüğe konulamadı. Ama az önce söylediğimiz gibi eğer internet kafeler ya da yeni adıyla internet erişim merkezleri bu şekilde eğitici elemanları da bünyesinde bulundurursa mutlaka daha verimli olur ve okul hüviyetine de dönüştürebilirler. Nitekim Samsun Türkiye Bilişim Derneği Şubesi İşkur'un bir projesini aldı. İnternet kafeleri aracılığıyla meslek edindirme projesi şekline dönüştürdü. Bilgisayar eğitimi internet kafeleri aracılığıyla verildi. İşkur da bunun ücretini ödedi. Samsun bu projeyi gerçekleştirdi.
Evet.
Peki sağlıklı bir internet kullanmak için neler yapılmalı sizce? Yani bu uygulamalar nasıl gerçekleşmeli?
Evet.
Yani sağlıklıdan kastımız biliyorsunuz internet iyiye de kullanılıyor, kötüye de kullanılıyor.
Evet.
Bunun için neler yapılmalı? Sizce bu önlemler nelerdir efendim?
Şimdi birincisi devlet tarafından alınan önlemler.
Evet.
Biliyorsunuz 5651 sayılı Bilişim Kanunu'na göre bazı kısıtlamalar getirildi.
Evet.
Ve telekom aracılığıyla da sitelere yasaklar getirildi. Şu anda 8000'in üzerindeki web sitesi yasaklı durumda, girilemiyor yani. Bu Türk Telekom tarafından engelleniyor.
Evet.
Bu bir tedbirdir. Aynı zamanda bilhassa 18 yaş altındaki bireylerin internete girişleri, meselede görüşmeleri ve internet aracılığıyla kendilerine özel bilgileri bir başkalarına taşımaları büyük sakıncalar yaratmaktadır.
Evet.
Hele de ilköğretim çağındaki çocuklar birbirlerine web adreslerini vermekte, şifrelerini vermekte. Bu da yine istenmeyen sonuçlara sebep olmaktadır.
Evet.
Bunun için bence ana babaların bilhassa bu konularda bilinçlendirilerek çocuklarına ve bilhassa küçük yaştaki çocuklarına yardımcı olmaları gerekiyor. Aynı zamanda açık toplum için, saydamlık için, hesap verilebilirlik için ve yönetime katılma için de internetin bir araç olarak kullanılmasının gerektiğine inanıyorum.
Evet. Yani Türkiye'de biraz önce de başta söylediğiniz gibi internet bir yaşam biçimi dediniz.
Evet.
İnternet için yani her şeyden önce yaşamın bir parçası oldu ve internet aracılığıyla dünya küçüldü artık. Bir bakıyorsunuz dünyada internet aracılığıyla çok uzak mesafelerdeki kişiler birbirleriyle konuşuyorlar, görüşüyorlar ve internet aracılığıyla iletişim kuruyorlar. Bunun çok büyük bir nimet olduğunu kabul etmek gerekir. Ama dediğiniz gibi internet kullanımını yaygınlaştırmak, toplumun her kesiminden bu internetin yararlanmasını sağlamak gerekir diye yayınlar yapılması gerekir diyorsunuz.
Evet efendim.
Peki Uşak'ta özellikle internet kullanım konusunda sıkıntılar var mı? Bir. İkincisi internet, biraz önce kafelerden söz etmiştik. İnternet kullandıran bu kafelerde elbette çocuklarımız, gençlerimiz yararlanıyorlar. Peki bunun denetimini yapan merciler emniyet mi? Veyahut da kötü internet kullanımını önlemek için vatandaşlarımız ne yapmalıdır?
Evet.
Buyurun.
Şimdi efendim tabii öncelikle Emniyet Müdürlüğümüzün bünyesinde bilişim birimi var. Bu bilişim suçlarıyla mücadele etmek üzere kurulmuş bir birim.
Evet. Hı hı.
Bunlar bilişim suçlarını konu alan durumlarda müdahale ediyorlar. Aynı zamanda Kaçakçılık Organize Şube Müdürlüğü de bu konuda halkı bilinçlendirmek adına veya okullarda yine seminerler düzenlemekte.
Hı hı.
Az önce söylediğiniz gibi artık internet kafelerle de sınırlı kalmıyor bu durum. Çünkü birçok mağaza ya da eğlence yerleri de wireless aracılığıyla açık olarak laptop olanlara internet imkanı sunabilmektedir. Yani vatandaş bilgisayara gidiyor, bir mağazada oturuyor ve orada da yine aynı şekilde internet hizmetini alıyor.
Evet.
Bunun denetlenmesi gerçekten giderek zora giriyor. Yani daha çok denetlemekten çok bilinçli kullanıma yöneltmek ve bizce daha da doğru olur diyoruz. Örneğin yönetime katılma dedik az önce. Mesela Wikileaks belgeleri de Mısır'ın, Tunus'un, diğer ülkelerdeki bu halk ayaklanmalarının temelinde de yine internet bir araç olarak kullanılmıştır. Bugün görüyoruz işte gençler toplanıyorlar, işte şifre iddialarıyla ilgili olarak, sınavlarla ilgili olarak bir araya gelebiliyorlar on binlerce genç.
Evet.
Bu sosyal sitelerde yönetime katılım açısından gerçekten önemli bir fonksiyona sahip. Biz eğitimciler olarak interneti korkutucu bir şey olarak göstermek istemiyoruz.
Evet.
Araç olarak eğitimde, kamu hizmetinde ve sosyal ilişkilerde de kullanılabilir diyoruz efendim.
Kullanmak istiyorsunuz. Evet. İnternet haftası dolayısıyla ne tür etkinlikler yapmayı düşünüyorsunuz ve bu etkinlikleriniz içerisinde neler var? Uşak'ta sanıyorum bu internet haftasını bugüne kadar pek yaygın olduğunu bilen kesim çok azdı.
Evet.
Siz bu konuda ne tür çalışmalar yapıyorsunuz? Bunu halka yaymak için aktiviteler olacak mı?
Daha önceki yıllarda İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzün katkılarıyla bir lisede, bir ilköğretim okulunda ve bir de meslek okulunda konferanslar veriyorduk.
Evet.
Sonradan Milli Eğitim Müdürlüğümüz bize resmi yazı gönderdi ki bilişim teknoloji öğretmenlerimiz bu eğitimi vermeye yetkilidir. Böyle bir etkinliğe lüzum görünmemiştir diye bir resmi yazı aldık. Bu nedenle her yıl yapmış olduğumuz okullardaki konferans dizimizi bu yıl yapamadık. Yine bu toplantıya da Emniyet Müdürlüğümüzden bir görevli gelebilir diye düşünmüştük. Barodan bir avukat arkadaşımızı istedik. Ancak onlar da demek ki imkanları kısıtlı olacak ki Emniyet Müdürlüğümüz zaten genel müdürlükten izin alması gerekiyormuş. O yönden veremedi. Baroda torba kanun yasası ile ilgili bir seminerinden dolayı yoğunlukları vardı. Ama biz bununla kalmıyoruz. Yine 17 Nisan'da biz internetin doğru kullanımı konusunda bir konferans veriyoruz. Ayrıca Uşak Haber Gazetesi'nde de 2 gün sonra bir makalemiz yayınlanacak. Yine çocukların internete karşı korunmasıyla ilgili.
Bu çalışmaları yapıyoruz. Bunun yanında eğer kurum ve kuruluşlardan da istek olursa Türkiye Bilişim Derneği temsilciliği olarak bu konuda eğitici programları sunmaya hazırız.
Evet.
Bu arada siz mi söyleyeceksiniz, ben mi söyleyeyim?
Buyurun.
2012 Şubat ayında Akademik Bilişim 2012 Uşak Üniversitemizde yapılacak, 17'sinde yapılacak ve akademik bilişime de 1000'in üzerinde akademisyen katılıyor, yüzlerce bildiri sunuluyor.
Evet. Bu da önemli şeylerden biri. Evet.
Bu da sevindirici bir şey Uşak Üniversitesi için, bir milat sayılır internet açısından. Bu konuda da Uşaklılara bir hizmet olsun istiyoruz.
Evet. Çok teşekkür ederim hocam programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Değerli izleyenler, 12 Nisan internetin Türkiye gelişinin 18. Yılı olduğunu biz de Sayın Hocamızdan öğrendik. Pedagog Doktor Mehmet Aksüt hocamız konuğumuz oldu. Biliyorsunuz internet yaşamın her parçasında artık insanoğlunun yaşamında yer almaya başladı. İnternet haftası da tabii ki kutlanacaktır. Toplumda interneti, internet kültürünü yaymak, tanıtmak elbette ki akademisyenlerin ve bu konuda oldukça mesafe kat etmiş bilim adamlarının işidir. Yani kültürel mirasımızı internete taşımak ve özellikle kütüphaneleri internete taşımak, dünyayı bir nevi küçültmek gerekir. Daha doğrusu zaten internet vasıtasıyla dünya küçülmüş durumda ama internetin insanoğluna kazandırdıkları saymakla bitmiyor. Bu interneti önemli olan doğru kullanmak, yerinde kullanmak en büyük arzumuz, hedefimiz olmalıdır diyorum. Ben bu akşam bize konuk olan ve bu konuda bizleri aydınlatan, ekranlarının başında sizlere bilgi veren Pedagog Doktor Mehmet Aksüt hocamıza teşekkür ediyorum. Ve inşallah önümüzdeki programlarda internetle ilgili daha güzel programlarda buluşmak dileğiyle diyorum. Bizden ayrılmayın. Az sonra konuklarımız olacak ve onlarla bu geceyi dolu dolu yaşayacağız. Çünkü ART Gündem programı devam ediyor efendim. Az sonra birlikteyiz.